Merhaba ve hoş geldiniz. Şimdi satrançtan bahsedeceğiz. Ama durun, satranç sadece bir oyun değil, çok daha fazlası. Aslında komuta edilmeyi bekleyen tam bir zeka savaşı. Tahtadaki her bir taş sizin emrinizi bekleyen bir asker ve siz, evet siz, bu ordunun tek generalisiniz. Zafere giden yolu da bir tek siz çizebilirsiniz. Çünkü birazdan en sıradan gördüğünüz bir piyonu nasıl zafere taşıyabileceğinizin sırlarını, bir atla nasıl ölümcül baskınlar yapacağınızı ve en önemlisi, şahınızı koruyarak nasıl galibiyete ulaşacağınızı adım adım göreceğiz. Hazırsanız savaş başlasın. İlk bölümümüz savaş alanı ve ordular. Unutmayın, hiçbir general ne arazisini ne de askerlerinin gücünü tam olarak bilmeden savaşa girmez. İşte burası sizin krallığınız ve bunlar da sizin en sadık birlikleriniz. Karşınızda altmış dört kareden oluşan savaş meydanı. Oyuna başlamadan önce aklınızdan hiç çıkarmamanız gereken bir altın kural var, sağdaki kare beyaz olacak. Bu kadar basit. Bu küçücük kural bütün taşların doğru yerleşmesini sağlıyor. Ordunuzun en ön saflarında kimler var? Tabii ki piyonlar. Sayıca en kalabalıklar ama sakın onları küçümsemeyin. Piyonlar satrancın ruhu gibidir. Dümdüz ilerlerler ama avlarını yani rakip taşları çaprazdan yakalarlar. Ve unutmayın, bu cesur piyadeler oyunun sonlarına doğru en büyük kozunuz haline gelebilir. Sırada ordunuzun gizli ajanı var. At. Diğer taşlara hiç benzemez. L şeklinde kendine özgü bir hareketi var. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Diğer taşların üzerinden atlayabilen tek birim. İşte bu yeteneği onu beklenmedik saldırılar ve düşman hatlarını yarma için mükemmel bir silaha dönüştürüyor. Ve işte filler, tahtanın uzun menzilli keskin nişancıları. Sadece çaprazlarda adeta bir ışın gibi istedikleri kadar uzağa gidebilirler. Bir tanesi aydınlık karelerin hakimidir, diğeri ise karanlık karelerin. Bu iki fili oyunun sonuna kadar koruyabilirseniz eğer, tahtanın her köşesine hükmeden ölümcül bir ağ kurmuş olursunuz. Ve tabii ki kaleler. Ordunuzun yıkılmaz kuleleri, ağır topları. Sadece düz hatlarda hareket ederler ama önleri bir açıldı mı dikey ve yatay koridorlarda önlerine ne çıkarsa ezip geçerler. Tahtanın kenarlarını kontrol etmek ve rakibe sürekli baskı kurmak için birebirdirler. Ve şimdi karşınızda ordunuzun en güçlüsü, nihai silah, vezir. O hem bir kalenin düz hatlardaki ezici gücüne, hem de bir filin çaprazlardaki inanılmaz hakimiyetine sahip. Yani tek başına oyunun kaderini değiştirebilecek bir güç. Tahtanın mutlak hakimi odur diyebiliriz. Son olarak gelelim şaha. Bakın, en güçlü değil ama açık ara en değerli taşınız. Bütün ordu onu korumak için var. O sizin görevinizin ta kendisi. Eğer şah düşerse savaş biter. Bu kadar net.
Tamam, artık ordunuzu tanıyorsunuz. Peki, satrancı bu kadar ilginç kılan şey ne? İşte şimdi zeki bir generalin oyunu bir anda kendi lehine çevirmek için kullandığı o özel operasyonlara, yani oyunun kurallarını birazcık büken o harika hamlelere göz atacağız. Karşınızda rok, satrançtaki en zarif hamlelerden biri. Gerçekten. Tek bir hamleyle iki iş yapıyorsunuz. Hem en değerli taşınız olan şahı bir piyon duvarının arkasına saklayıp güvenceye alıyorsunuz, hem de güçlü kalenizi oyunun merkezine doğru taşıyorsunuz. Kısa rok daha hızlı güvenlik sağlar. Uzun rok ise kalenizi daha aktif bir pozisyona getirir. Seçim sizin general. Şimdi de satrançtaki en inanılmaz dönüşüm hikayesine tanık olalım. Piyon terfisi. Bir düşünün, en zayıf askeriniz bütün savaş alanını aşıp düşmanın son hattına ulaştığında ne olur? Bir mucize gerçekleşir. O piyon bir anda oyundaki en güçlü taş olan vezire dönüşebilir. Bu, kaybediyor gibi göründüğünüz bir oyunu tek bir hamleyle kazanmanızı sağlayabilecek inanılmaz bir andır. Sırada en passant var, yani geçerken alma. Bu biraz istisnai, tuhaf bir kuraldır. Normalde bir piyon, rakip piyonun yanından iki kare ilerleyerek onun saldırısından kaçabilir, değil mi? İşte en passant bu kaçışa izin vermiyor. Rakip piyon yanınızdan iki kare fırlayıp geçtiği anda sanki tek kare gitmiş gibi onu hemen alabilirsiniz. Ama dikkat, bu şansınız sadece o an için geçerli. Kaçırırsanız bir daha yapamazsınız. Peki bütün bu stratejiler, bu manevralar hepsi ne için? İşte üçüncü bölüme geldik. Nihai görev. Amaç tek ve çok net. Rakip şahı öyle bir köşeye sıkıştıracaksınız ki kaçacak yeri kalmayacak. Yani mat edeceksiniz. Zafer işte böyle kazanılır. Rakip şaha doğrudan bir saldırı yaptığınızda bir nevi uyarı olarak şah dersiniz. Bu aslında komutanın tehlikede demektir. Rakibiniz bu tehdide hemen ama hemen cevap vermek zorunda. Ve bunun için sadece üç seçeneği var. bir. Şahı güvenli bir kareye kaçırmak. iki. Araya başka bir taş koyarak saldırıyı engellemek. Ya da üç. O saldıran taşı ortadan kaldırmak. İşte oyunun sonunu getiren iki farklı senaryo. Eğer rakibiniz şah tehdidi altındaysa ve az önce saydığımız o üç kurtulma yolundan hiçbirini kullanamıyorsa bu şahmattır. Tebrikler, oyunu kazandınız. Ama çok ilginç bir durum daha var. Pat. Eğer rakibin şahı tehdit altında değilse ama yapabileceği tek bir yasal hamlesi bile kalmadıysa oyun berabere biter. Düşünsenize, zaferin tam kıyısındayken her şeyin bir anda berabere bitmesi, bu satrancın en trajik anlarından biridir. Evet, artık kuralları biliyorsunuz. Peki ilk oyununuzda ne yapacaksınız? Masaya oturdunuz, taşlar karşınızda. Ne olacak şimdi? İşte size hemen kullanabileceğiniz somut bir savaş planı.
Peki, hangi taşı alıp hangisini vermek daha mantıklı? İşte size hızlı bir rehber. Bu puan sistemi taşların genel gücünü gösteriyor. Yani bir takas yaparken aldığınız taşın puanı verdiğinizden daha yüksekse genellikle karlı çıkarsınız. Ama unutmayın, bu sadece bir rehber. Bazen üç puanlık bir at, rakip şahı sıkıştırdığı için beş puanlık bir kaleden çok ama çok daha değerli olabilir. Yüzlerce farklı açılış hamlesini ezberlemenize hiç gerek yok. Sadece bu üç altın kuralı aklınızda tutun yeter. Birincisi, merkezi kontrol edin. Çünkü tahtanın merkezi en stratejik bölgedir. Taşlarınız oradan her yere rahatça ulaşabilir. İkincisi, birliklerinizi geliştirin. Yani kenarda bekleyen atlarınızı ve fillerinizi erkenden savaşa dahil edin. Ve üçüncüsü, şahınızı koruyun. Genellikle rok yaparak bunu en kolay şekilde sağlarsınız. Sadece bu üç prensip bile sizi pek çok acemi oyuncunun bir adım önüne geçirecektir. İşte bu kadar. Artık bir satranç ordusuna nasıl komuta edeceğinizi temel olarak biliyorsunuz. Taşlar yerli yerinde, savaş alanı sizi bekliyor. Şimdi soru şu, sizin ilk hamleniz ne olacak? Haydi tahtanın başına geçin ve kendi zafer hikayenizi yazmaya başlayın.